Bugün internetteki on altı on yedi artık kaç tane ise kaç tane efsanenin peşindeyiz. Acaba gerçekten ilginç şeyleri efsane mi gerçek mi olarak ayırt edebilecek miyiz? Hadi başlayalım. Şimdi kameranın arkasında sürpriz bir isim var. Musab, ne haber lan?
İyiyim abi, sen nasılsın?
E, Musab'ım geldi bugün kameranın arkasına. İşte oğlum size çok sana şey yaptılar, özlemişler seni.
Herkese ben de buradan selamlar söyleyeyim. Sağ olsunlar. Ben de özledim.
Eyvallah kardeşim. Sence bu olur mu?
Bence olmayacak.
Olmaz mı diyorsun? Neden?
Bilmem, öyle hissettim.
<laughs> Kolpa gibi.
Kolpa gibi geldi bana.
Evet, şimdi bir hıyar işi. Diyorlar ki buzdolabına hıyarı suyun içinde koyun. Hatırlıyor musun Fransa'dan getirdiğim babaçko hıyarı? Bu kadar.
<laughs> Hatırlıyorum.
Seko amcana getirmiştim onu hediye. O çok güzel ama hıyar. Bu bak nasıldı biliyor musun? Böyle dağda giderdi yani. Hani beş on hıyar gücünde bir hıyar. Neyse şimdi bunun bir tanesini bakın.
One hıyar rule them all kardeşim.
Evet.
<laughs>
Neyse Hatice burada olduğu için çok fazla şey yapamıyorum. Bu ne biçim hıyar bunlar ya? Hep çürümüş bu hıyarlar. Şimdi bakın ikisi de iyi durumda. İki hıyar. Bunu suya bırakıyorum. Bunu da yanına koyuyoruz ve dolaba atıyoruz. üç gün sonra bakacağız. Evet. iki üç gün geçti. Şimdi salatalıkları alıyoruz. Sudaki salatalıklar çok ağırmış. Şöyle koyayım. İyi durumda. Gerçekten iyi durumda Kaan. Bak elle bak. Yani sert yani. Şimdi de diğerini alıyorum. Aa Kaan bak pörsümüş. Aradaki fark da böyle. Bu sanki yeni alınmış gibi. Bu biraz yaşla, yaşlanmış bu. Al kullanırsın. Gerçekmiş. Hayatımda gördüğüm en ilginç görüntülerden birini buraya veriyorum. Arkadaş ışıkları kapatıyor. Ondan sonra telefonun flaşını açıp ağzına sokuyor, gözler parlıyor Musab.
Ya bilmiyorum ya. Bu da olmaz gibime geliyor.
Boğazın parlar ama gözüne nasıl?
Göze nasıl? Evet.
Boğazın parlı, yani boğazın parladığını nasıl göreceksin?
Aa, kırmızı kırmızı parlar abi, denemiştim ben.
Boğazına telefon mu soktun?
Ha, küçükken yapıyorsun abi onları.
Bizim küçüklüğümüzde neyse ki telefon yoktu yani. Yani başka yerler parlıyor mu? Merak ettin mi?
Onu tam deniyorduk abi. <laughs>
Annen odaya mı geldi?
Neyse ya. Tövbe tövbe.
<laughs>
Bir gidelim karanlığa bakalım. Evet Musab'cığım, şimdi ışığı açtım. Önce bir boğazımız parlıyor mu ona bakalım. Kapatsana ışığı. Yok.
Yani sadece bir parlaklık görüyorum.
Ağzım parlıyor. Peki göz?
Şey değil yani.
Kusacağım şimdi. Bütün telefonu ağzıma soktum. Aa, aa. Olmuyor. Efsane. Nasıl yapmışlar onu ya?
Bir dalga dümen var.
Var var canım, bayağı dümenli bir şey ya, merak ettim. Bir dur şöyle yapayım Kaan, gözüm parlat. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar çok garip, gerçekten garip bir şey. Hıçkırıyorsun mesela. Musab hıçkırıyor musun sen?
Yani bazen. Her insan gibi.
Yani bir Musab öyle endişelendi mi? Hemen hıçkırır Kaan. Hiç tabii korkudan.
Korkudan.
Kaan dur, yine maddeyi anlatmayı unuttuk ya. Şimdi hıçkırıyorsun. Hıçkırığı geçirmek için birçok yol hep söylenir. Yok suyu tersinden iç, orandan bir şey yap, burandan bir şey yap. Bu diyor ki bir bütün ananas düşünün ve hıçkırığınız geçecek.
Sadece düşünerek mi?
Evet, kolpa.
Kolpa.
Abi herif her şeye kolpa diyor ya. Şimdi biz ne yapabiliyoruz? Şöyle bir güc- süper gücümüz var arkadaşlar. Kaan biber yediği an acı biber hıçkırıyor. Ve bu sürüyor değil mi üç beş dakika?
O üç beş dakika değil de işte yeteri kadar. <laughs> Ya bu özelliğimin ya bu özelliğimin bugüne kadar ihtiyaca, ihtiyacımız olduğunu bilmiyordum abi.
Düşünmeye yetecek kadar.
Evet ya zaten her zaman içine adam acı biber yiyor ve hıçkırmaya başlıyor. Ye biberi.
Yiyorum.
Turşu turşu canım çekti, bu ağzım sulandı.
Hıçkırmayacak gibi hissediyorum ben.
Ben de. Peki çıkarken hıçkırık oluyor mu?
Şu an zaten acısı çıkıyor. <laughs>
<laughs> Adam kızardı. <laughs> Bir de kuru kuru yiyor yani şu an biberleri kuru kuru. Ne oldu hıçkırık?
Geliyor şimdi. Stres altındayken hıçkıramıyorum galiba abi.
<laughs> Gözleri gözleri kızardı çocuğun.
<laughs> Abi hıçkıracağım inşallah. <laughs> Bir tane daha yersem öleceğim ama.
Burasındaki damarlar falan çıktı.
<laughs>
Ne oldu, olmadı mı hıçkırık?
Olacak gibi baksana.
Ah.
<laughs>
Ah. <laughs>
Ananas düşünmem lazım.
Ananas, hemen ananas düşün. Tam bütün yaprağıyla.
Ananas düşünüyorum. Bir dakika. <laughs> Ağlıyor muyum, gülüyor muyum şu an? <laughs> Bir dakika düşünüyorum ananas. Kesilmiş mi, soyulmuş mu yoksa kabuklu mu?
Tüm tüm kabuklu.
Kabuklu. Ananas. Ananas.
Yani ananas arzuluyormuş gibi değil mi?
Harbiden ananas.
<laughs> Neredeyiz abi diyormuşum şimdi de.
Geçti mi lan? Ne?
<laughs> Geçti. Midem yanıyor ama. <laughs> Keşke denemeseydik.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya bir kişi üzerinde deneyebildik bunu.
<laughs>
Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani ama burada Kaan ananas dedi. Yani ananas düşündü ve hıçkırığım geçti dedi. Onun yalancısıyız. Yani gerçekmiş. Şimdi arkadaşlar beyefendi diyor ki yapay zeka ses tonuyla wink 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 diye konuşuyor.
Dijital kanal sahiplerinin sizden saklamak istediği gerçek sır işte bu.
Bir tane sim kart bir de bir kabloyla acayip televizyonunuza on numara beş yıldız anten yapabilirmişsiniz. Deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu sim kart olayını deneyelim. Lehim makinemiz burada. Sim kartımız burada. Şimdi bunu buraya koyacağım. Sonra şunun ucunu kesmem lazım. Bak onu unutmuşum. Sim karta takacağım. Ulan ne kadar zormuş bunun içindekine ulaşmak. Halloldu. Yaptım. Biraz zor oldu ama becerdim. Arkadaşlar şimdi geldim. Bakın sim kart burada. Televizyonun da durumu bu. Böyle bir şey yapıyor. Şimdi şuradan bir ayarlayalım bakalım anteni. Arkasından da taktım. Görüyorsunuz şurada. Şimdi gelelim antene. T V menüsünden kanal ayarlayın diyor. Ayarlamaya çalışalım.
Efsaneymiş arkadaşlar. Sim kartla herhangi bir kanalı çekemedik. Aradık, taradık, manuel aradım, dijital aradım. Yok, olmuyor. Evet, işte yedi bir madde. Şimdi arkadaşlar elmayı alıyor arkadaş. Kesiyor çekirdeklere kadar dört tarafını. Sonra sürüyor kağıda. Sonra kağıdı karanlığa götürüyor fosforlu. Evet. Evet Musab.
Kolpa.
Abi herif hiçbir şeye inanmıyor ya. Görüyorsun değil mi? Böyle olacaksın. Kaan.
Kül yutmaz abi.
Tabii kül yutmaz. Kesiyorum. Bak çekirdeğe geldik. Tam çekirdeğin geldiği noktada. Dur şunu da keseyim, kağıt israf olmasın. Musa.
Efendim.
Şimdi bunu kestim. Sen şunu kullanırsın sonra, tamam mı?
Düreyim. Tamam.
Buyur. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Şimdi sürüyorum buraya bak. Bak yapış yapış. Bunu bir gidip içeride karanlıkta yapalım. Burada seksen beş bin tane ışık var. Bunların hepsini kapatmaya çalışsak Musa iki gün sürer.
İki gün falan sürer muhtemelen.
Bunu içeride bakalım fosforlu mu değil mi? Şimdi geldik. Kapatıyorum. Fosforlu çıkması lazım bunun. beş, dört, üç nasıl beklenti yaratıyor?
Muhteşem. Acun gibi hissettim.
Değil mi? Harbiden öyle. Arkaya dup dup koy, dup dup koy Kaan. Sıfır. Lan arkası şey, arkası sıfır.
Arkası şey bu tarafa.
Oldu mu bir şey? Ka- daha karanlığa geçelim. Var mı orada bir ayna, bir ışık mışık? Heh, tamam. Şimdi kapat.
Üç.
iki, bir, sıfır. Hiçbir bok yok değil mi?
Hiçbir şey yok.
Allah'ım yarabbim. Efsaneymiş. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha olmasın ki erkeklerin yapamadığı bir hareket. Şimdi gelin buraya. Herkes gelsin. Sen de gel Kaan. Evet, şimdi kollarınızı şöyle yapın. Arkaya doğru uzatın şu. Yani tam böyle yüz seksen derece olun. Omzunuzu tam tutun.
Ben bu elimle onu yapamam.
Tamam onu tamam. Ona yapamadı lan.
Olmuyor mu?
Oğlum baksana benim avucum değiyor.
Aa, o kadar çıkmaz bende.
Değmez ki benim de.
Bende oluyor.
Çok zorlamam lazım anca böyle kırmam lazım.
Yoksa olmuyor mu ya?
Şu kolunu tutuyor abi. Sol kolunu.
Değil mi? Hayır benim de so omuzlarım sakat.
Yapacak bir şey.
Hatice gel bakayım.
Üç tane adam burada şu an.
<laughs> Aynen tavuk gibi. Gel bakayım sen. Ana.
Nasıl ya? Ama ama aa ben de yapamıyorum onu ya.
Aa ben ama ben de Hatice gibi yapamıyorum ki. Bak.
Aa.
Burası
Hiçbir türlü olmuyor.
Böyle de olmuyor ki.
hep boşluk.
Şöyle yapıştırsam da olmuyor. Bileğim kırılacak bu arada. Benim biri, biri zaten gitti bak, ötekini de kırmayayım ben.
<laughs> Ya benimki oluyor galiba ya. Hatice oluyor mu bu? Benimki oluyor.
Bizimki olmuyor.
Ha bu tut, bu zaten Musab böyle.
<laughs>
Ha şimdi ne?
Bununla hiç olmaz zaten de.
O zaten erkekler bunu yapamıyormuş, yapabiliyor. Yani ben kendimi yaklaşık kırk üç yıldır erkek diye düşünüyorum.
Bu senaryoyu abi ikimizden biri yapamadı, yaptı diye düşünseydik ne olacaktı? <laughs>
Sen kadındın. Ama kanka senin saçın uzun, sakalın yok.
Saçım uzundu.
Evet o zaman uzundu, burasındaydı saçı.
Oo.
Böyle bir sallıyordu böyle saçı.
O kadar olmasa da buramdaydı gerçi.
Harbiden. Neyse, efsaneymiş.
Şimdi arkadaşlar bakın, bir tane video göndermiş birçok insan bana Instagram üzerinden. Acayip fazla gelmiş. Diyorlar ki kolaya şeker atın bir şey olmaz. Sigara külü atın bir şey olmaz. Ama şekerle sigara külünü atın yanar. Ben bunu yaptık diye hatırlıyorum ama sonucunu hatırlamıyorum.
Ben de sonucunu hatırlamıyorum.
Yaptık mı?
Yaptık diye hatırlıyorum ama seneler önce.
Yani çok eski yani.
Ben yeni gelmiştim.
Bu, onu o zaman yedi sekiz sene önce. Yani bunu gerçekten çok samimi şekilde söylüyorum, sonucunu hatırlamıyorum. Ama yaptığımızı hatırlıyorum. Yani yarın öbür gün bak yapmıştın diyebilirsiniz. Ben sonucunu hatırlamıyorum. Fakat Instagram'da hiç yoksa elli mesaj vardı bununla alakalı. O yüzden şimdi yapıyorum. Şeker attım. Köpürdü. Kül attım buna. Bunda bir şey olmadı. Buna böyle şekeri buluyorum. Sonra patlamasın.
Patlarsa ne olur?
Yanarız Musab.
İşte o günler geri geldi.
İşte o günler geri geldi.
<laughs>
Atıyorum. Ya patlamayacağını biliyorum ama yine de korkuyor insan abi. Ya yanma.
Bum.
Bir hareket çekecektim bak, bur- buraya kadar geldi. Milletine yiyorsun. Efsane. Şimdi şöyle bir efsane var. Diyelim vantilatörünüz var. Acayip kirli durumda. Su sıkın, torba geçirin. Ondan sonra çalıştırın iki saat her şey cillop olacak diyorlar. Tertemiz olacak diyor. Deneyelim bakalım. Burada bir tane böyle kirli bir vantilatörüm var görüyorsunuz. Şimdi bunu ıslatıp torba geçirip çalıştıracağız iki saat. Elektrikli bir şeye su sıkmak da ne kadar mantıklı bilmiyorum. Sadece su değil bu. İçinde biraz sabun da var çünkü şişesi öyle. Bayağı sıktım. Ondan sonra şunu geçireceğim ve yaklaşık iki saat çalıştıracağım. Arkadaşlar iki saat bıraktım ama az kalsın yanıyormuş. Yani motora kapatmış bu arka tarafını falan filan. Neyse açıyorum. Meh yani. Fena değil. Şunun içine bir bakayım. Yani içinde pislik var mı? Vallahi o kadar da etkileyecek bir pislik yok. Burada daha çok duruyor. Bakın. Şey pervaneler de temizleniyordu. Temizlenmemiş. Arkası olduğu gibi duruyor. Efsane. Evet Musab, niye önümde bu tava var?
Nedendir? Bir şeyler ısıtacağız ama ne?
Bir şey abi işte görüyor musun dehayı? Evet. Mesela aynen. Kaan olsa anlamazdı burada bir şeyleri ısıtıp ısıtmayacağımıza.
P U B G'ye mi gidiyoruz Selim abi?
Evet mesela o da ama bak.
O farklı bir düşünce yapısı, farklı bir perspektif.
Evet başka bir şey. Aynen. Gamer Kaan. Neyse şimdi arkadaşlar, arkadaş diyor ki narı alın, tereyağda güzel tavada kızartın, patlamış mısır gibi patlar.
Bu olmayacak ya. <laughs>
<laughs> Önce bir narı şey yapmamız lazım. Kesmemiz lazım. Her taraf kıpkırmızı olmasın Hatice. Bu nasıl nar ya?
O nasıl bir nar ya?
O ne be? Sarı nar mı o?
Bozulmuş mu bu ya? Neyse Allah büyük. Tahta kaşık.
İşte bu patlar abi.
<laughs> Bu patlayabilir yani. Nar mı acaba bu? Tereyağını atıyorum şöyle.
Lan e, ya burada su döküyoruz ama biz Hatice. Ne oluyor? Böyle değil mi bu? Bir şeyler patlıyor ama. Allah kahretmesin.
Alev alsın, o da kurtulsun, biz de kurtulalım.
Ay ben de kurtulalım. Burada yanacağız Hatice ya.
Aa, harbiden patlıyor.
Harbiden ya. Lan ya. Burada ölümle dans ediyoruz. E görmüyorum.
Aa patlıyor abi.
Ya bir şey oluyor, bir pat pat bir, bir ses pat değil de tık pıt bir şey oluyor ama. Ya o patlama, o patlama mı? Ya patlamadan biliyorsun, patlamadan patlatmadan patlatmaya çok şey değişiyor.
Çok şey değişir.
Açıyorum. Bir açarmışım bu kadar. Dört taneden.
Aa.
Büyük mü açtı?
Evet, büyük açtık. Ya bak patlayan şeyler var ama.
Kapağı durdurur musun?
<laughs> Sene gerçekten patlamış. Fakat mısır gibi patlamamış. Tereyağı da nar bile şu an yiyesim geldi. Ama efsaneymiş. Evet arkadaşlar, yine bir yumurta. Şimdi iki tane ayrı düşünce yapısında insan olduğunu bu videoda anladık Kaan'la Musab'ın, değil mi?
Evet abi.
Onu anladık. Peki Musab, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
Yani aslında teknik olarak her ikisi de birbirinden. Biri olmadan öteki olmaz. Ama birini seçeceksem yumurta diyeyim, tavuktan çıkar.
Sence aynı şeyi mi söylediniz, farklı mı söylediniz?
Tavuk yumurtadan çıkar abi.
Yok, ben yumurta dedim, tavuktan çıkar, o tavuk yumurtadan.
Abi işte. Neyse, şaka bir yana şimdi arkadaşlar burada iki tane yumurtayı arkadaş diyor ki öyle dolu dolu suyla doldurmanıza gerek yok tası, toprağı, tencereyi, cezveyi. Ben cezvede yaparım yumurtayı bu arada normalde. Ne kadar yumurta koyarsanız
Biz de kettle'da yapardık abi bu arada.
hmm, öğrenci. O kadar bir kaşık su koyacaksınız. Yani buraya iki kaşık su koyacağız sadece. Ondan sonra kapağını kapatacağız ve on dakika bekleyeceğiz. Evet, yaklaşık on iki on üç dakika kaldı. Hop, buharımız da çıktı. Bir bilemedim bunu ya ben. İçinde hala su var bu arada.
Normalde evde unutursun.
Bak de, ama ağzı açık olmuyor. Bak nasıl göstereceğim ben sana bunu ya. O açıda gözüküyor mu? Yumurtaların altında su. Heh. Evet.
Bakayım.
Cim, Cimicip Kaan.
Aynen.
Ha, yine görmedim ama tamam güzel.
<laughs> O kadar uğraş boşuna mıydı?
Kalbiniz oldu.
Neyse. Bana inanın, burada hala en az bir kaşık su var. Şimdi alıyorum. Şunu kırıyorum.
Oo.
Pişmiş.
Nasıl ya?
Vallahi pişmiş.
Çok mu pişmiş? <laughs>
Neyse şuradan şöyle. Oha.
Aa.
Bayağı pişmiş lan.
Abi tam pişmiş hem de.
Harbi mi?
Ben buna şaşırdım ya.
Ben de şaşırdım ya. Gerçekmiş. Yine son zamanlarda internette çok fazla bana gönderilen bir video var. Esmer şekeri diyor tutarsanız suya böyle bir süzgeçte esmer şeker beyaz şekere dönüşüyor diyorlar. Yani bence suya tutarsak o şekeri o şeker erir.
Şu mikrofonun görünmesinde sıkıntı var mı?
Yani çok önemli değildi ama iyi ki söyledin. Evet.
Hatice söyledi. Kredisini teslim edeyim.
Evet, Musa böyle delikanlı çocuk Musa. Neyse gidelim şunu deneyelim. Evet, süzgecimize kahverengi şekerimizi koyduk. Şimdi açıp yıkıyoruz.
Onu.
O.
Onu. Oğlum beyazladı. Bak aradaki farkı şöyle göstereyim.
Nasıl oldu bu?
Bak yalan yok, şaşırdım. Vallahi gerçekmiş. Yani biraz önce duyduklarım, yani keşke kamera kayıtta olsaydı. Musab'ım yine elini patlattı. Musab'ın daha önce elini patlattığı videoyu burada izleyebilirsiniz. Bir daha yaptı Musab bunu arkadaşlar. Yaklaşık beş sene sonra, beş altı sene sonra.
Bu sefer üzerine koyarak.
Evet tabii geliştirdi kendini. Sinirleri minirleri koparttı. üç tane kemik kırdı bu sefer.
Öf.
Bir sonrakinde buradan yok. Allah korusun.
Yaparsam tam yaparım diyor.
Tabii tabii. Neyse. Ondan sonra işte kaşıyor, tamam mı? Kolunu kaşıyor Musab. Ya dedi burada siniri diktiler ya abi dedi. Buraya kadar dedi elektriklenme gibi bir şey oluyor. Garip bir şey oluyor dedi. Kaan da dedi ki yalayım mı? <laughs> Yani
Belki farklı şeyler.
Öyle bir arayışım yok benim
yani
<laughs> Hayır ama
kardeşim.
<laughs> hayır.
eli zaten bu yani.
Bak eski Musab olsa derdim belki bir deneyin isterseniz, hani arkada karanlıktan çıktık şimdi. Ama artık mo Musab büyüdü.
Hmm, ben de evlendim. <laughs>
<laughs>
Ona rağmen. <laughs>
İşte aynen böyle bir efsaneyle karşınızdayız şu an arkadaşlar. Şimdi çok ilginç bir video var. Diyor ki şunu diyor, burnunuzu kırmızı noktaya koyun. Bakın kırmızı noktaya doğru insanlar canavara dönüşecek diyor. Herkes bir denesin. Ben deniyorum önce. Bunların hepsi tamamen normal yüzler. Gözlerinizi kırmızı noktaya odaklayın. Ha pardon, burnumuzu koymayacakmışız. Oraya bakacakmışız. Anam çok acayip lan.
Ne oldu? Ne gördün abi?
Abi kış kış cinler kış kış ya. Musab gel bak. iki yüz ortada buluşacak.
Yaklaştırayım mı?
Evet, iki yüz böyle tek yüz olacak.
Hipnoz oluyorsunuz ya, korkuyorum ha.
Aa evet.
Yani Musab mutlu oldu. Kork iki yüz aslında birleşiyor.
Bekledikçe iki yüz aslında birleşiyor gibi oluyor.
Musab korku filmi sever.
Oo.
Gece iki üç. Anadan üryan geçer korku filmini seyreder.
Dabbe bir, iki, üç.
beş dört sekiz. Ev ne varsa. Gerçek ama bence.
Bence de gerçek sayılır. Yani bir optik illüzyon aslında.
Yani evet evet. Yani bunu tam ekran koy. Tamam mı? Bir on saniye akıt <laughs> videoda. Tamam mı? Herkes bir denesin.
Televizyona.
Televizyonda biraz zor. Telefondan bakın. E, müzik konusunda Musab.
Gitar çalıyor abi.
Aa, hem de ne?
Hemen bir Instagram.
Acayip. Hemen Instagram şuradan dıngırmatmalı. Çok sever. Şarkı markı söyler ha. Sen bilmezsin. Bu ağlıyor hala ananastan. Neyse bak tam senlik ve ev hanımlık. Bir maddemiz var Musab'cığım.
Benlik ve ev hanımı.
Evet sen ev hanımı olursan tam sana göre. Abi bir Spotify listesi.
Ne diyeyim? Allah göstermesin mi diyeyim?
<laughs>
<laughs> İnşallah mı diyeyim? Ne desem elimde kalacak.
Bir tane Spotify listesi var. Mesela makarna yapmak istiyorsun. Al dente olsun. Ona göre şarkı koymuşlar. O şarkı bittiğinde al dente oluyor.
Bence çok iyi fikir.
Harbi mi?
Bence çok iyi. Eğer işe yarıyorsa.
İşte mesele o. Ben bunu gideceğim bir ocakta deneyeceğim. Al dente. Mesela al dente için kaç dakika diyorlar Hatice?
Tam süresi değil mi?
Evet evet Şarkı.
Ya üç dakika beş saniye atıyorum.
Aynen. Bir de bir kaynama değil değil mi?
Tamamen dokuz dakika bütün albüm. Ay klasör.
Tamam deneyelim. Neyse ne, gideceğiz deneyeceğiz. Bilmem olursa Musab ev hanımı olabilir. Ya da gitar çalarsın. Sen kendi Spotify listeni oluşturursun Musab.
Aa evet.
Doğru. Ben bu arada gittiğim yolu falan bazen dinlediğim müziğe göre hesaplıyorum.
He, hesaplıyorsun. yirmi iki dakikalık yol gidiyorsun.
Mesela sekiz dakika, sekiz buçuk dakika falan yolum varsa tamam diyorum. Bir, bir Master of Puppets patlar burada. Uzunsa on sekiz dakikaysa falan oradan bir Iron Maiden, Empire of the Clouds hemen oradan yapıştırıyorum.
Konser kaydı.
Hemen o şekilde hesaplıyorum yolu.
Benim de X X X Intro diye ya X X X diye bir grup var. Intro diye bir parçası var. YouTube'da bunun böyle kırk sekiz saatlik falan versiyonları var. Benim motivasyon parçam odur mesela. Bir şey yazarken onu dinlerim.
Ha öyle şey kafayı açan. Öyle benim de var.
Aynen. Sadece onu dinlerim. Ve ne zamandır biliyor musun? iki bin on iki yılından beri.
Çok o eskiden kalma. O, o ama
Çok eski.
Hep aynı şarkı mı abi?
Evet, aynı şarkı.
sırf çalışıyorken aynı şarkıyı dinlemek faydalı oluyor bu arada.
Bana evet aynen yazmaya başlıyorum direkt.
Çünkü beyin öyle kodluyor onu. Ve daha fazla ilham mı dersin, fikir mi dersin bir şey geliyor.
Bir şey oluyor aynen, çünkü böyle e, o zamanlar şey yapıyordum, belgesel yazıyordum Show T V'de son yıllarımda. Açıyordum onu yazıyordum. Onu da Person of Interest dizisinin yedinci bölümünde, müthiş dizi, yedinci bölümü e, savcı hakimi kurtarıyor, hakimin çocuğunu, işte o bölümün sonunda çalıyordu. Dedim bu ne biçim parça, bir baktım o çıktı falan filan. Ne yapıyorduk lan biz?
Ee, makarna
Makarna.
Ha, ha, tamam, ben gideceğiz makarna halay çekeceğiz.
halay çekiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bakın fusuli makarna. Fusuli makarna buymuş bu arada. Hani şöyle şeyle. Tamam mı? Bunun için şöyle bir Spotify listesi var. beş, bir, iki, üç, dört, beş şarkılık on bir dakikalık. Atıyorum. Şarkı bitince bakıyorum olmuş mu olmamış mı? Attım. Başlattım. Zaman geçsin şimdi. Evet arkadaşlar, on bir dakika sonunda bitti. Kapattım altını ve şimdi bakacağım makarnanın durumuna. Alamadım ki. Heh, gayet iyi durumda ya. Rana bir dene bakalım, güzel mi?
Al dente.
Al dente.
Güzel ama. Ama böyle çok sert değil.
Ha güzel.
Ama bu tam buğday olduğu için de fark ediyor tabii.
Harbi mi?
Normal beyaz olsaydı böyle olmazdı ama çok güzel.
Güzel. Olmuş yani sonuçta. O zaman gerçekmiş. Fakat şöyle bir durum var. Alarm kurun ya. Telefon çalınca bu Spotify falan duruyor ya. Gerek yok. Kur alarmını, on bir dakika sonra al. Mesela buradan öğren kaç dakikada pişmesi lazım fusuli. Sonra alarmını kur. Bu kadar basit. Deha mı zırva mı olsa zırva derdim. Ama efsane mi gerçek mi olduğu için gerçekten bu sürede beş şarkıda fıstık gibi makarna çıktı. Gerçek.
Arkadaşlar şimdi şuraya görüntüyü koyalım. Böyle bir pet şişeyle beraber fırdöndü yapıyor. Adam eşinin mi artık kuaför müdür adam nedir? Bukle yapıyor pet şişenin içine, saç kurutma makinesini üflüyor, dönüyor içeride saçlar. Ona bakacağım şimdi. Eşimin saçını şunun içine bak kestim böyle. Arkasını kestim, burasını kestim. Bir tutam alıyorum. Ondan sonra çalıştıracağım. Isısını düşürüyorum. Heh, bak bak bak. Lan dur. Uçtu gitti size bakarken bir daha yapıyorum. Olmuş ki bu. Olmuş mu?
Bir kere daha yap. Daha uzun tut.
Evet. Aynen daha uzun tutayım. Şey kamera çekebiliyor muyum diye bakarken içeriden uçmuş gitmiş. Oldu canım işte kıvır kıvır. Baksanıza bukle gözüküyor. Değil mi Rana? Bak dur içine koymadığımla karşılaştırayım. Baksana fark bayağı bariz. Bu içine koymadığımız, bu da bak bukleli böyle kıvır kıvır. Gerçekmiş.
Kamil, ben, Kaan, Yiğit abi. beş kişi kamera arkası, Uras abiyle beraber altı kişiyiz. Kamera arkasını gören kamera var.
Herkes yedi mi?
yedi, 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 yedi. Bir dakika geçti geçmedi kimse yok kadrajda.
Bir ben kaldım. Herkes tuvalete.
Herkes tuvalette. Herkes ağzını yıkamaya çalışıyor
Üf.
Elek- Daha kötü oluyor elektrik çiçeği.
ama su değdikçe daha kötü oluyor. Çok korkunç
Yemeyin.
Şekli nasıl bir şey?
bir şeydi ya.
Yemeyin ha.
Şekli nasıl?
Papatya ortasına benziyor.
Evet, papatya ortasına benziyor. Doğru söylüyorsun. O videoyu hatırlıyorsunuzdur. Neyse bir dedikodu yaptık eski günlerden de garip çiçekler yemiştim. Eski abonelerim bilir. Hatta aşağı koyarım linkini izlersiniz ya da buraya mı bir yere koyarım. Neyse. Şimdi bu da çok güzel. Ya bunu burada yapamaz mıyız Hatice ya?
Bu şeyden yok.
Neyden? E fark etmez, makasla yaparız.
İngiliz anahtarı vardır canım illaki.
Aynen vazo, falçata. Çünkü niye bunu arıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Adam bildiğiniz böyle bir kasenin içine, kase de değil, blender tabağının içine falçatayı almış. İngiliz anahtarı gibi bir şeyle çalıyor onu gitar gibi. Boing, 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 boing. Musab müzisyen adam.
Hı, olur mu?
Olabilir aslında.
Değil mi? Olabilir. Bir deneyelim ya. Musab buradayken deneyelim bunu. Kulağı var Musab'ın.
Eli kolu yara bere içinde kulağı var demek zaten.
Sadece kulak kaldı.
<laughs>
Oldu oldu. Tamam. Bence yaptık.
Harbi mi diyorsun?
Bırakalım.
O kadar.
Bitti.
Falçatayı aldığına göre. Bak şimdiden korkmaya başladılar senden Hatice. Şimdi bunu sapına kadar çıkartıyor. Bir sen dene bakalım. Yani sen dinle.
Olacak gibi ama.
Olacak gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Nota duyuyor musun?
Tabii değişiyor.
Değişiyor mu?
Bu arada bu fanusa koymayınca da olabilir ki.
Biraz daha küçük.
Bir şey titrettiğinde dong diye böyle.
Yankı. Evet ama yankı hani hoparlör görevi görsün diye.
Evet bak yukarı çıktıkça ses kalınlaşıyor değil mi? Evet olur. Gerçek. Ama bundan enstrüman şeklinde bir ses çıkarmak.
Yok. O, ya sistem kurman lazım ki düzgünce yapabilesin.
Evet. Bir- birkaç tane koymak lazım falan filan. Ama gerçekmiş, ses çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şu görüntüye bir bakın. Bu görüntüde dur şöyle kayayım. Bu görüntüde sürtünmeyle kaynak yapıyorlar farklı farklı şeyleri. Acaba bu sürtünmeyle kaynak meselesi gerçekten işe yarıyor mu? Ona bakacağım. Şimdi burada iki tane vidayı koydum. Bak üst üste gelecek görüyorsunuz. Şimdi bunu çalıştıracağım ve yavaş yavaş birbirlerine sürtünmesini bekleyeceğim. Renk değişimi falan acayip oluyor bu arada. Evet bakın havada. Şuradan dikkatlice alacağım. Vay be bak gerçekten çalıştı. Şuradan da göstereyim size. Gerçekmiş. En sevdiğiniz efsane hangisiydi? Şaşırtan sizi aşağı yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.